Yani buraya getirdim.
Allah yokluğunuzu göstermesin. Yani ama yani hep
Şu an Göksun'umuzdayız. Gördüğünüz gibi burası geçici barınma merkezi, konteyner alanı. Kalıcı konutlar yapılana kadar AFAD tarafından konteyner kentler oluşturuluyor ve burada hemşehrilerimiz geçici olarak konaklıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak da AFAD'la yaptığımız işbirliği çerçevesinde bu konteyner alanlarının, konteyner kentlerin hem asfalt hem de parke hem de altyapı çalışmaları Büyükşehir Belediyemiz tarafından hızla yapılmakta. Gördüğünüz gibi burada da hem parklanma alanı hem de içerideki alanların asfaltı, parkesi Büyükşehir Belediyesi tarafından hızla çalışmalar devam ediyor. Bunlar tabii geçici barınma merkezleri. Bir taraftan da bütün ilçelerimizde gördüğümüz gibi kalıcı konutlarımız da hızla yükseliyor. Tabii ki geçtiğimiz ayda da köy evlerimizin teslimi gerçekleşti. Öyle tahmin ediyoruz ki çok kısa süre içerisinde de TOKİ tarafından yapılan kalıcı konutlarımızın da teslimleri peyderpey yapılarak inşallah bir yıl içerisinde bunlar da tamamlanmış olacak. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi bir yıl içerisinde hem kalıcı konutlar hem de kalıcı işyerleri teslim edilmiş olacak. Ben tekrar milletimizin başı sağ olsun diyorum, geçmiş olsun diyorum. Tabii ki bu şehirlerimizin imarını hep birlikte el birliğiyle büyük bir hızla yapmaya devam ediyoruz diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Sınıfı.
Allah
Aleykümselam başkanım.
iş bitmeden geçti büyük de değil.